Merhaba arkadaşlar, ben Eren. Bugün Minecraft videosu yapacağım. Bakın, kötü dünya ile iyi dünya arasında bir geçit. Bu Steve, Blaze, Alex, Zombi domuz ve Hayalet.
Alex, geçitten geçelim ve hazinemizi kontrol edelim. Ne dersin?
Olur, olur Steve.
Kimsin? Buradan geçemezsin.
Alex! Alex! Bana yardım et!
Hemen onun üstünde lav döküyorum.
Hayır! Aa! Teşekkürler Alex. Ben hemen hazineye gidiyorum.
Buradan geçemezsin.
Nasıl? Geçerim.
Aa!
Aa!
Aa, Steve, Steve, Steve ne oldu? İyi misin?
Ah, Alex, hayalet bana ateş etti. Geçitten aşağıya uçtum. Olamaz. Enderman geldi. Ne yapacağız şimdi? Eren, yardım et bize Eren.
Eren!
Geliyorum, geliyorum Steve. Bu işe yaramıyor. Bu da işe yaramıyor. Son çare. Aa!
Yaşasın! Yaşasın! Eren kazandı. Teşekkür ederiz Eren.
Bir şey değil. Benim için bebek oyuncağıydı. Sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.